Bilişim Girişim Sohbetleri üç N Tek programımızdan merhaba. Bir ara verdikten sonra bugün sektörümüzün, bilişim dünyasının en çok konuşulan konularından biri bulut bilişim hizmetleri servis sağlayıcı ülkemizin de çok değerli yerli ekosisteminin çok değerli oyuncusu vMind'la birlikteyiz, yayındayız. Sevgili Gökhan Erzurumluoğlu bizimle birlikte. Ne nasıl nereye sohbetiyle başlıyoruz. Önce vMind nedir, ne yapar? Hoş geldin Gökhan.
Çok teşekkür ederim. Ee, beni ağırladığınız için de ayrıca teşekkürlerimi sunmak isterim. Ee, vMind bundan on yıl önce kurulmuş yerli, yüzde yüz yerli bir bulut hizmet sağlayıcısı firma. Bilişim beş yüz araştırmalarında birçok defa yerli bulut hizmeti sağlayıcı kategorisinde birinci çıkmış. Ülkemizi uzun yıllardır bu kategoride te- temsil eden bir startup diyebiliriz. on yıl geçmesine rağmen kendimizi <laughs> evet, amatörlüğümüz
Startup ruhu taşıyan değil mi? Bu çok çarpıcı. on yıl ama hala startup ruhu ve hatta yirmi yılı da var bunun.
kesinlikle. Evet, evet.
Ee, İlk hizmet sağlama yirmi yıla da dayanıyor ve hala startup ruhu.
Doğru, bizim yönetici kadromuz bundan yirmi yıl önce ilk startuplarını kurup on yıl boyunca geliştirip satmayı başarmış bir kadro. O kadro şirketin satışından sonra yurt dışına vMind'i kurmuşlar.
vMind
Yani yirmi yıldır birlikte çalışan, hepsi teknik konuda uzman bir yönetim kadromuz var. Bu kadro işte kendi alt kadrolarını yetiştirerek vMind'ın bugüne gelmesine neden olmuşlar.
Ne olmuş?
Şu an altmış beş kişilik bir teknik kadromuz var. Oldukça tecrübeli, yaptığı işi çok iyi bilen, başka şansımız yok çünkü yaptığımız iş bunu gerektiriyor. Amerika'dan Türkiye Cumhuriyetlere çok geniş bir coğrafyada hizmet veren bir şirketiz. Bizim şirkette güneş batmıyor. Mesai altıda Türkiye'de bitiyorsa Amerika'da başlıyor. Ve bu sürekli devam ediyor. yedi gün yirmi dört saat gerçek anlamda hizmet veriyoruz.
Süper. Süper. Bu hizmetler infrastructure'la başlamış. Infrastructure as a Service, sonra Platform as a Service, üzerine application'lar gelmiş ve şimdi bir de katma değerli servisler bu bulut hizmetleri içerisinde. Ne kısmında çok kısaca nedir hizmetleriniz?
Ee, yirmi yıl önce e, tabii bulut hizmetlerinden, bulut hizmet sağlayıcılığından bağlatma, bahsetmek çok mümkün değil. O zamanlar e, Infrastructure as a Service dediğimiz altyapıyı bir hizmet olarak sunmayla başlanmış. İşte veri merkezlerinin Türkiye'de yeni e, canlandığı bir dönem, yeni girdiği bir dönem.
O dönemde Infrastructure as a Service'le başlayan yolculuğumuz bugün işte iki bin üç iki bin on üç yılında şirketi kurduğumuzda, kurulduğunda Platform as a Service'e yansımış. Yani yavaş yavaş basamakları çıkan bir şirketten bahsediyoruz. Sorunuzun cevabı, biz uçtan uca her türlü bulut hizmetini sağlayan Infrastructure as a Service, Platform as a Service, Software as a Service, hatta Function as a Service veri verebilen Türkiye'deki yerli sayılı firmadan birisiyiz.
Harika. E, müşteri kazanmak. yirmi yıl öncesine gittiğimiz zaman ilk müşteri, sonra da o müşteri sadakatini korumak. Nasıl kısmında e, biraz bunlara yer verelim mi? E,
Çok sevinirim. Önemli bir konu. Müşteri kazanmak işin en zor kısmı. Bir startup için özellikle oldukça zor. iki bin üç yılına geri döndüğümüzde dediğim gibi veri merkezlerinin daha sektörde tam bilinmediği, yeni yeni e, konseptin konuşulduğu yıllar. E, o e, noktada e, mühendislik hizmetleriniz, mühendislik başarılarınız, tecrübelerinizle müşteri e, sağlayabiliyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? On-prem e, I T'lerde çalışan sistemlere verdiğiniz desteklerde müşteri memnuniyetini arttırdıkça müşteri güvenini sağlıyor, sağlıyordunuz.
Tabii bulut bilişim hizmetleri dünyasında güveni sağlamak çok önemli. Her müşterinin bir başka müşteriye referans olabilmesi. Bir yandan da uluslararası oyuncular var. Nasıl rakipleriniz uluslararası dünyada nasıl farklılaşıyor vMind?
Hı hı. Ee, şimdi hem yerel pazarda hem uluslararası pazarda gerçekten çok büyük firmalar rakiplerimiz. Ee, işte yerel pazarda operatörler e, çok güçlüler. Ee, uluslararası pazarda da trust diyebileceğimiz, artık trustleşmeye doğru giden Amazon, Azure, Google, Alibaba gibi firmalar var. İsim vermekte sakınca yok, zaten herkes tarafından bilinen firmalar. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır değil, çok sıfır geriden başlayarak geliyoruz.
Gerçi yirmi, yirmi yıl önce çok geriden sayılmaz ama <laughs> yine de ona rağmen yirmi yıl önce bile geri miymiş?
<laughs> Yine de evet, maalesef bugün onu yaşıyoruz.
<laughs>
Şimdi baktığınız zaman bizim verdiğimiz hizmetler yüzler seviyesinde hizmet veriyoruz. Ama dünyadaki örneklere baktığımız zaman bunun sayısının çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Ama ne yapıyoruz? Yani biz bundan gocunmuyoruz. Herhangi bir rahatsızlık duymuyoruz. O seviyeye yetişmek için daha fazla çalışıyoruz. Yani o startup ruhunun devam etmesi biraz da bu. Hiçbir zaman hedefler bitmiyor. Hedefler çok büyük. Karşıdaki Güçler çok büyük. Biz onlara yetişebilmek için onlardan daha fazla çalışıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Müşterilerimize daha iyi hizmet sağlamamız olanak sağlıyor.
Tabii bir yandan rakip dedik ama bu dünya, bu pazar işbirliğini de çok gerektiriyor. Ee, birçoğu da saydığınız oyunculardan aynı zamanda iş ortağınız ve hatta bu pazarda yeni oyuncuların gelişmesini destekleyecek bazı çözümler de sanırım pazara sunmuşsunuz. Bunu da V R P markası altında sanırım, değil mi?
Evet. Doğru.
Duyuyoruz.
Şimdi biz şunu düşünüyoruz. vMind tek başına bu kadar büyük yel değirmenleriyle savaşamaz. Bu savaşı yerli firmalar olarak birlikte verebilirsek ayakta kalabiliriz. Çok güzel bir terim var. Ben bunu hep kullanıyorum. Rekabirlik. Yani bir taraftan rekabet ederken bir taraftan birlikte iş yapabilir olmamız gerekiyor bu kadar büyük rakiplere karşı. O nedenle de biz en büyük sıkıntımızın ne olduğunu tespit ettik. En büyük sıkıntımız birden fazla sistem kullanarak time to market, yani müşterimizin bir hizmeti alması için geçen zamanı çok uzun tuttuğumuzu gördük. Buna karşılık bu diğer uluslararası firmalar kendi yazılımları, kendi altyapılarıyla bu işi çok hızlı yapabilir durumda. Adam siparişi veriyor, on dakika sonra hizmeti açılıyor. Biz ancak bu on dakikayı yakalarsak, daha aşağı çekersek rekabet edebiliriz diye düşündük. Ve bunun için bir hizmet sağlayıcının, adı bulut olabilir, platform olabilir, başka bir şey olabilir, bir hizmet sağlayıcısının tüm süreçlerini tek bir yazılımda topladığımız bir altyapı çıkarttık.
Bir marka ortaya çıkardınız ki bu da V R P altında sanırım katalog, firma tanımı
Doğru, bunu da rakiplerimiz dahil herkese vermeye hazırız ki isteyen firmalara bunu sunuyoruz.
sunuyorsunuz.
Uluslararası pazarda da bunu sunuyoruz. Azerbaycan'da, Türkmenistan'da bir takım altyapılar kuruluyor şu anda. Dolayısıyla biz bir taraftan rekabet ederken bir taraftan işbirliği yapacağımız rakiplerimizle bir firmayız.
İşbirliği yapıyorsunuz.
Bu konuda da hiç rahatsızlık duymuyoruz.
Bulut hizmet sağlayıcıları için, kendi müşterileri için, hani buluttaki müşterilerini artırsınlar diye sanırım katalog yönetimi var, firma tanımlama, teklif süreçleri, sözleşme, aktivasyon süreçlerini de içeren uçtan uca çözümler sunuyorsunuz.
Doğru. Doğru. Burada amaç S L A dahil tüm süreci tek bir yazılımla yönetebilmek ki aktivasyonu hızlı bir şekilde yapalım.
Hızlandırabilmek. Uluslararası platform ve dünya pazarında yerinizden de bahsettiniz.
Evet.
Zaten uluslararasılaştınız ancak yeni pazarlar var herhalde ufukta. Nereye dediğimizde birkaç cümleyle.
Ben Devletimizin politikalarını çok yakından takip ediyorum ister istemez ticaret nedeniyle. Bizim hizmetlerimizi yurt dışına satabileceğimiz bir ortam oluşmuş durumda. İşte hizmet kalitemiz çok yüksek ve çok ucuz. Dolayısıyla Hindistan'a, benzer ülkelere rekabet edebilecek durumda olduğumuzu düşünüyoruz. Bunun örneklerini de yaşıyoruz. Amerika'da yedi yirmi dört ayakta tuttuğumuz, desteğini verdiğimiz müşterilerimiz var. Avrupa'da var, Rusya'da var. Bu müşterilerimize kaliteli hizmeti çok daha uygun fiyatlardan verebiliyoruz. İşte bunun sayısını arttırarak hem ülkemize döviz girişini sağlamak, hem buradaki personelimizin daha verimli çalışmasını sağlamak. Bir taraftan da primlerle işte daha uzun çalışma saatlerinde çalışanlarımıza daha iyi şartlar sağlayıp ülkemizde o know-how'un kalmasını sağlamayı amaçlıyoruz. Bu konuda da ciddi müşterilerimiz oluştu. Avrupa'da, Amerika'da bayağı bilinen, yurt dışındaki üreticilerden bize talepler gelmeye başladı. Bizimle şu işte birlikte çalışır mısınız diye. Bunlar yani bir dediğim gibi startup ruhu taşıyan bizler için müthiş güzel örnekler.
Harika. E, bulut bilişim pazarında işbirliğinin artması, işbirliğiyle büyümenin sağlanması ve daha nice yerli ekosistemimizdeki değerli bulut bilişim sağlayıcısının yurt dışına e, açılmasını diliyoruz. E, çok teşekkürler Gökhan.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.